Klişe makinesi olup pnömatik ve elektrikle çalışmalıdır. Isı kontrolü dijital ısı kontrolü ile kontrol edilmekte olup yaldız ya ve numaratör olarak kullanabiliyoruz. Yaldız ve numaratör geçişleri basit olup kısa sürede numaratörden geçiş sağlamak mümkündür. Şu an klişe baskıya çevrildi makinamız. Isı kontrol ünitemizi yerine takıyoruz. Isıyla çalışacaksak şayet rezistans fişimizi prize taktıktan sonra makinamız şu an klişe basmaya hazır.